Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bu videoda Hakii'nin Moon modelinin detaylı incelemesini yapacağız. Şu an Balıkesir Milli Kuvvetler Caddesi'nden sesleniyorum size. Sesimi Moon modelini mikrofondan duyuyorsunuz. Videonun ilerleyen bölümlerinde kulaklığın detaylı olarak mikrofon performansına da değineceğiz. Kulaklık top tasarımda olduğu için mikrofon performansı olarak çok çok iyi bir performans beklemiyorum ancak siz nasıl buldunuz yorumlar kısmında belirtin lütfen. Bu arada kulaklığın satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Video işinize yararsa da beğenmeyi, benim videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Hakii'nin oldukça şık bir modeli olan tam kablosuz kulaklığının incelemesini yapacağız. Yanlış anlaşılmalara da mahal vermeden hele şükür incelemeyi tamamladık. Hazırsanız incelemeye başlayalım. Hakii markası kutulama konusunda oldukça özenli bir marka. Gördüğünüz gibi oldukça kaliteli bir kutu içerisinde geliyor. Ve kulaklık bu şekilde bizi karşılıyor. Yine kulaklıkla aynı renk olan pudra rengi bir Type-C şarj kablosu geliyor kutu içerisinden. Şöyle bir kullanım kılavuzu. Şu şekilde bir taşıma kesesi. Çok kesenin kaliteli olduğu söylenemez açıkçası. Bir tık daha iyi olsaymış daha iyi olabilirmiş. Ancak hiç yoktan iyidir. Çünkü bu kutu bir miktar kirlenmelere elverişli. Üst tarafı biraz pudra rengi olduğu için. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi böyle bir kap içerisinde iki farklı boyda kulak silikonu da çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kutu içeriği bu şekilde. Şöyle kutusuna bir yakından bakacak olursak gördüğünüz gibi üst kısım biraz daha pudra rengi ve böyle ele yumuşak dokunması. Alt taraf plastik gibi olmuş. Açık renkte olduğu için bir miktar kirlenmelere elverişli, yani ekstra bir kutuda taşımanızı tavsiye ederim. Şu ön tarafında gördüğünüz gibi bir gösterge bulunuyor. Şu an kulaklıklar içerisinde ve şarj oldukları zaman bu şekilde yanıyorlar. Bu şekilde kapağı kaldırıp bıraktığımız zaman şu an 3 diş şeklinde kutunun ne kadar şarjının kaldığını görebiliyoruz. Arka tarafına baktığımızda şu kısımda gizlenmiş bir Type-C şeklinde bir şarj girişini görüyorsunuz. Kutusu çok büyük değil, çok küçük de değil. Bu şekilde yuvarlak bir kutu. Şu an elimde yine Hailo'nun Hakii'nin Fit modeli var. Onunla kıyasladığım zaman gördüğünüz gibi bir miktar daha küçük. Yine Wizards'ın TP1 modeli de neredeyse benzer büyüklükte. Bu şekilde kapağı kaldırıyoruz. Kapakta herhangi bir sensör bulunmuyor. Yani kapağı kaldırdığımız zaman kulaklıklar çalışmıyorlar. Yerinden kaldırmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi iki kulaklık da buraya yerleştirilmiş. Şu kapağın arka tarafı gördüğünüz gibi bu şekilde oynayabiliyor. Yani burası bu şekilde tasarlanmış. Bu Hakii ilginç bir tasarım yapmış. Kendi diğer kulaklıkları da benzer tasarımdalar. Üst kapağını bu şekilde bıraktığınız zaman tık diye oturuyor. Yani mıknatıslı bu kapak. Herhangi bir şekilde kapakta oynama söz konusu değil. Yani bu şekilde bıraktığınız zaman oynuyor ancak şu bölümle bu bölümde bir mıknatıs bulunuyor ve bu şekilde Yaptığınız zaman tık diye kapanıyor. Yine bu üst kapak eğer direkt cebinize koyarsanız bu şekilde kıyafetlerinizdeki tozları veya tüyleri üzerinde tutabiliyor bir miktar. Şöyle gördüğünüz gibi sağ ve sol olarak belirtilmiş kulaklıklar mıknatıslı olarak yapışıyorlar yerine ve gördüğünüz gibi oldukça sağlamlar. Şöyle kulaklıklara bir kendilerine yakından bakacak olursak şu üst bölümlerinde ışıklar yanıyor. Bunlar telefonla bağlandıktan sonra sönüyorlar. Müzik çalarken yine sönüyorlar. Müzik durduğu zaman yanıyorlar. Şu bölümlerinde sarı olarak bir alan kullanılmış ve bu premium bir hava katmış kulaklığa. Kulaklıkların kendileri de hafif böyle süet gibi bir malzemeden üretilmiş ve ele alındığında güzel bir hissiyat uyandırdığını söyleyebilirim. Tam olarak şu ön bölümlerinde dokunmatik alanlar bulunuyor kulaklıkların. Tasarım olarak Edifier'ın X3 modeline oldukça benziyorlar. Şöyle bir kıyaslayacak olursak şöyle gördüğünüz gibi çok az daha büyük X3 modelinden genel tasarım olarak oldukça benzediklerini söyleyebilirim. Şöyle baktığınız zaman çok da bir farkları yok. Genel olarak tasarım olarak benzerler. Hatta QCY'nin T4 modeli de nispeten benzer bir tasarımda. Bu biraz daha uzun ancak top tasarımda olduğunu söyleyebiliriz. Biraz daha büyük T4 modeli. Kulaklıkların kendileri de pudra rengi olduğu için, silikonlar da o şekilde olduğu için yani kullanırken biraz daha özen göstermenizi tavsiye ederim. Yani kolay kirlenebilir. Bu arada bu kulaklığın siyah rengi de mevcut. Hem kutu hem de kulaklıklar fiyat bandı düşünüldüğünde malzeme kalitesi olarak gayet başarılı. Hatta premium bile sayılabilir. Kulaklığın bir kısaca teknik özelliklerine bakacak olursak kulaklıkta IPX5 sertifikası bulunuyor. Bu sayede yağmur sıçramalarına karşı ve tere karşı bu kulaklık dayanıklı. Kulaklıkta Bluetooth 5.0 desteği bulunuyor. AAC kodek desteği bulunuyor. Kulaklıkların tekinde 60 mAh, kutuda ise 500 mAh'lik bir kapasite bulunuyor. Kulaklıklar 1,5 saat içerisinde kutunun içerisinde şarj oluyorlar. Kutu ise 2 saat içerisinde tam şarjına ulaşıyor. Firmanın verdiği değerlerde %50 ses seviyesinde dinlediğiniz zaman 7 saat boyunca kulaklıkları kullanabildiğiniz yönünde bir bilgi mevcut. Benim yaptığım son ses seviyesi testinde kulaklıkları 3 saat 53 dakika boyunca son seste müzik çalabildiler. Bu değer üzerinden bir hesaplama yaptığımızda da yaklaşık olarak 16 ile 20 saat arasında bir kullanım imkanı sunuyor kulaklık kutuyla birlikte. Kulaklık ile telefonu eşleştirebilmek için kulaklıkları yerinden kaldırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hakii Moon olarak bağlanıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi kulaklıklar bağlandı. Yanında R veya L ibaresi bulunmuyor. Ancak kulaklıklar sağ üzerinden haberleşiyor. Yani burada sağ kulaklığı kutuya bıraktığımız zaman sol kulaklık da iptal oluyor. Sol kulaklığı ayrı olarak telefona bağlamamız gerekiyor. Bu şekilde sol kulaklığı tek olarak yerinden kaldırıyorum. Yaklaşık bir 10-15 tane bekledikten sonra gördüğünüz gibi sol olarak bağlandım. Bu sol kulaklık bağlıyken sağ kulaklığı yerinden kaldırdığımda ise sol kulaklığın bağlantısı iptal oluyor ve sağ kulaklık bağlanıyor. Solda sağ bağlanıyor.
Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ancak kulaklık sağ üzerinden haberleşiyor. Yani ayrı ayrı olarak da iki kulaklığı kullanabilirsiniz. Kulaklıkta müzik çalmıyorken herhangi bir dip gürültüsü veya tıslama gibi bir sorunla karşılaşmadım. Yine bağlantı sorunu olarak bir bağlantıda kopukluk gibi bir problemle de bir oda yana gittiğimde herhangi bir sorun gerçekleşmedi. İki oda yana gittiğimde hafif gidip gelmeler olmaya başlamıştı. Ancak arka cep çantaya koyduğum zaman da herhangi bir şekilde bir sesli gidip gelme problemiyle bu modelde karşılaşmadım. Evet, şu an kulaklık kulağımda ve buradaki yakın mikrofondan dışarıya ne kadar ses veriyor onu test edelim. Son seste müzik açıyorum. Kulaklık dışarıdaki sesleri %70 oranında kesebiliyor. Yani yalıtım olarak başarılı diyebiliriz. Kulaklık üzerindeki ledler müzik çalmıyorken bu şekilde gördüğünüz gibi yanıp sönüyorlar. Müzik çalmaya başladığı zaman ledler de sönüyor. Şöyle önden baktığınız zaman da herhangi bir şekilde dışarıya doğru bir taşma söz konusu değil. Yine arkadan baktığınız zaman da şu şekilde gördüğünüz gibi tam sınırda. Kulaklık kulakta gayet sağlam bir şekilde duruyor. Bu kafadan düşme testinle alakalı. Kafadan düşme testinden ziyade daha çok güldüğümüz zaman veya sakız çiğnediğimiz zaman bir miktar gevşeme bütün kulaklıklarda oluyor. Bu yani genel bir sorun. Çünkü bu kaslar oynadığı için bir miktar kulaklıklarda oynama olabiliyor. Yani eğer şiddetli bir şekilde sakız çiğnerseniz veya böyle gülüp gülüp çok fazla kaslarınızı genişletirseniz bir miktar zayıflama olacaktır. Ancak kulaktaki sağlam duruş hissiyatı bu kulaklıkta mevcut. Yine biz bir kafadan düşme testimizi yapalım. Gördüğünüz gibi kulaklıklar gayet sağlam bir şekilde duruyor. Kulaklıkların üzerinde tam olarak şu logoların üzerinde bir dokunmatik alan bulunuyor. Gördüğünüz gibi çok hafif bir şekilde dokunduğum zaman da direkt algılıyor. Önceki şarkıya geçme, sonraki şarkıya geçme, akıllı asistan gibi özellikler bu kulaklıkta mevcut. Yine arama, yanıtlama ve reddetme yapabiliyoruz. Ses arttırıp ve azaltma hariç diğer bütün kontrol imkanları bu kulaklıkta bulunuyor. Kulaklığın en çok merak edilen ses performansına gelecek olursak kulaklıkta son ses seviyesi olarak gayet tatmin edici bir son ses seviyesi bulunuyor. Basları gayet başarılı, temiz bir sesi var kulaklığın. Bas, tiz ve mid olarak dengeli bir kulaklık. Gayet temiz bir şekilde tizlerini hissedebiliyorsunuz. Kulaklıkta 5.8 mm'lik driverlar kullanılmış. Kulaklığın dinamik ve canlı bir sesi bulunuyor. Özellikle elimde bulunan Edifier X3 modeliyle benzer bir ses performansı bulunuyor. Vokalleri daha önde X3 modeli. Son ses seviyesi olarak da biraz daha yüksek Moon modeline göre. Ses çözünürlüğü ve genel ses kalitesi olarak çok aralarında bir fark yok. Moon modeli de genel olarak giriş seviyesi kulaklıklara göre daha iyi bir ses performansı sunuyor. Fiyat olarak 225 TL'ye satıldığı düşünüldüğünde fiyatına göre gayet tatmin edici bir ses performansı elde edebiliyorsunuz Moon modelinden. Yani verdiğiniz paranın hakkını alıyorsunuz ses kalitesi açısından.
Şu an sesimi yine Hakii'nin Moon modelinden duyuyorsunuz. Uzun kapıda olmadığı için sesi ne kadar iyi bir şekilde yansıtabiliyor. Kapalı ve sessiz bir mekanda telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şimdi burada Duyduğunuz yüksek gürültüdeki klima gürültüsünü buradaki Bluetooth hoparlörden açacağım. Evet, şu an yüksek gürültüde bir klima açtım. Duyduğunuz gibi şu an klimalı bir ortamda sesimi Moon modelinden duyuyorsunuz. Gürültü engelleme teknolojisi ne kadar verimli çalışıyor? Sesini net bir şekilde size iletebiliyor mu? Yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen.
Evet, mikrofon performansını dinlediniz. Beni de şaşırttı açıkçası. Yani çok çok iyi değil ancak kötü de değil. Yani ortalamanın üzerinde belki bile bir mikrofon performansı sunuyor Moon modeli.
Şu an sesimi kulaklığın mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Görüntüyle ses arasında bir senkron problemi var mı? Yorumlar kısmında belirtin.
Evet, gecikme testini dinlediğiniz gibi herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron problemi yokken oyunlarda bir miktar gecikme hissedilebiliyor. Evet, fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak Moon modeli Hakii markasının diğer kulaklıklarda olduğu gibi tasarım olarak farkını ortaya koyabilen bir modeli. Kulaklığın fiyat bandı düşünüldüğünde eksi vermek pek içimden gelmiyor açıkçası. Uygulama desteği olsa daha iyi olabilirdi. Tabi ses yükseltip açma gibi komutlar da kulaklık üzerinden versek daha iyi olabilirdi. Genel olarak tasarımı, malzeme kalitesi hiç fena sayılmayacak derecedeki mikrofon performansı, fiyatına göre tatmin edici seviyedeki ses kalitesiyle bence olmuş bir model diyebilirim Moon modeli için. Özellikle bu şekilde pudra rengi bir rengi bulunması da kulaklığın bence en bayanlar açısından ilgi çekici model olduğunu söyleyebilirim. Yani benim de elimde bu zamana kadar kulaklık geldi geçti ancak eşim sadece bu kulaklığı bana verir misin diye sordu. Diğerlerini hiç sormamıştı. Yani bayanların dikkatini oldukça çektiğini söyleyebilirim bu kulaklığın. Hakii markası güzel bir boşluğu görmüş ve bu şekilde bir tasarımda model çıkarmış. Kulaklık hakkındaki sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Kulaklığın satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.